Geç bakalım.
Ben telefon? Başladın mı?
Evet, geç bakalım.
Başladım. Neredesin?
Sağ tarafa geçebilirsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin yakışıklım. Otur bakalım şöyle.
Video çekme mi?
Nasıl?
Çok istedi. Anne ne olur videomu çek.
<laughs>
Hı?
O yüzden.
Nasılsın Çınar'cığım? İyi. İyisin. Var mı dişlerinde bir ağrı, sızı bir şey? Bir şikayetin var mı dişlerinde?
Yok.
Niçin geldik peki?
Az şuram ağrıyor da.
Kaç yaşındasın?
Çiğnerken canım acıyor.
Bir bakalım ne var. Şurası var ablacığım, o yüzden yemek kaçıyor bir de. Azıcık diş etinde şişirmiş. Bir tane buranda ağrın var mı? Şöyle. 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 Daha büyük olan çürükle başlayacağım. En çok yemek oraya kaçıyor. Bugün onu yapalım.
Olur.
Yapalım mı aşkım?
Evet.
Yapalım, kurtulalım. Tamam.
Evet. Ağrımasın tamam mı bebeğim? Yiyecek mi geldi ağzına? Bak o.
Aslında zaten ağzını çalkalı tükür bebeğim.
Bak orada bardak var anneciğim. Bak orada.
Bak burada var.
O şey yemek artık kaçmış dişinin içine. Ben şimdi sana anlattım. Peçete burada. Onlar yiyecek artıkları.
Yapman gereken suyu al ağzına. Şurada bardak var. Al al.
Değil mi?
Aa, iç onu. İç, yani içme, ağzını çarkala. Bir yudum al, tamam. Çarkala çarkala çarkala. Tükür oraya. Oraya tükür. Evet. Bununla da ağzını silebilirsin. Tamam.
Başka başına yakışıklı.
Allah Allah.
Gözüm. Arkadaşlar şu an dişim dolguda bitti. Dışarıdaki diploma aldım. Bunu beğendiyseniz böyle oyun videoları çekeceğim. Biraz dişim çürümüştü. 3 2 tane daha vardı. Var. İşte onları da videoya çekeceğim, göndereceğim her zaman. Like atmayı unutmayın, abone ve bildirim açmayı unutmayın. Herkese iyi bakın, görüşürüz.